Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Otobüs Simulator Ultimate oyunuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Takipçimiz Berat Ötgün Pro'nun isteği üzerine Yalova'dan İstanbul'a gidiyoruz. Birkaç arkadaşımız daha istekte bulundu aslında. Onları da yapacaktım ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Çok uzak yerler seçmeyin. Gerçekten video çok uzun oluyor. Yani yakın şehirler seçin birbirine ki video çekerken hem sıkılmayalım hem çabuk bitsin böyle. Yoksa yarım saat, bir saat falan sürebilir. Onun için kısa mesafeleri seçerseniz oralara gitmeye çalışacağım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Neopan arabamıza aldık. Buna ufak bir skin ekleyeceğiz. Skinden sonra işte ekstra multimedya özellikleri falan ekleyeceğiz. Ondan sonra ver elini İstanbul. Mavi olanı seçeyim ya. Seçtim direkt ama. Tekerleri bu sefer değiştirelim arkadaşlar. Hem lastikler değişsin hem jantlar değişsin. Şöyle çizgili bir şey alalım. Jant ne değiştirelim? Jantlar nasıl olsun? Bunu alalım jantı da. Seç diyelim. Boya almayalım. Boya kendi boyası olsun. Skinli boya. Şimdi ledleri eklemezsek olmaz. Ledler kesinlikle olacak arkadaşlar. Multimedya olsun. Ondan sonra laf ediyor bizim müşterilerimiz. Konforsuzmuş falan deyip duruyorlar. Bugün hangi renk olsun? Mavimsi bir şey olsun. Aynen. Geri diyelim. Ne kaldı? Korna kaldı. Kornayı da değiştirelim. Böyle bir korna olsun. Aksesuarlar önemli. Çok önemli. Aksesuar bardağımız olacak. Kahve içeceğiz. Gerçi niyetliyiz arkadaşlar. Niyetli olduğumuz için kahve içemeyiz. Ama yine bulunsun. Yoldayken ezan okunursa ne olur ne olmaz diyerek bayrağımızı da alalım. Bunlar ne? Bunlar da diğer bayraklar. Onlara gerek yok. Evet. Şimdi arabayı kişileştirdik arkadaşlar. Bayağı güzel oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi seferlere geliyoruz. Yalova neredesin Yalova? Yalova'dan Bursa'yı seçtim hemen. Yalova'dan İstanbul'a gideceğiz dostum. O nasıl oldu ya? Karışık bir şey oldu. Harita. Yalova'dan İstanbul. Buradan biletler tamam, bilet fiyatları gayet güzel. Biraz erken olsun ya. Neyse erken de alamıyormuşuz. Yiyecek içecekleri de ekleyelim böyle ıvır zıvır. Onayla diyelim. Evet. Seferimiz başlıyor arkadaşlar. Videomuzu izlemeden önce bir like atıp yorum yaparsanız sevinirim. Hemen başla diyoruz. Evet. Terminalde başladık. Yalovalı arkadaşımız. Bak bakalım. Terminal benziyor mu? Sizin orayla aynı mı değil mi? Bununla ilgili yorum yaparsan sevinirim. Van'a gitmem, Erzurum'a gitmemi isteyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar daha kısa yerler seçerseniz benim için daha iyi olur. Şuradan şöyle tek hamlede dönebilir miyiz? Bence dönemeyiz.
Hı. Bu sefer oldu gibi. İftar saatine yetiştirmemiz gerekiyor dostlar buradaki müşterilerimizi. Ona göre temkinli gideceğiz. Ha, oldu.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hayret ya, çok uğraştık. Acelemiz var ya gençler, iftara yetiştireceğiz ya müşterilere.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zox Games iyi yolculuklar diler.
Hadi muavin, muavin kalk kalk, daha oturuyorsun ya. Muavini bir gün işten kovacağım ben gençler ya. Yeni bir muavin bulsam hemen bunu kovarım. Hiç gözünün yaşına bakmam. Atla diyelim, hızlansın ya. Hadi bakalım dostlar, hadi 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 çabuk. Onayla. İyi, 43 tane yolcu var.
Rota oluşturuldu.
Gelmeyen yok.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Kapıları kapatalım. Hadi bakalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ya Allah ya Bismillah deyip başlıyoruz. Allah, kaza yapacaktık hemen başlar başlamaz.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Yalnız otobüsümüz de güzel ha. Ülkenin batı kısmında arkadaşlar bu otobüsü daha fazla kullanıyorlar. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Ne oldu? Araba arıza mı yaptı? Ha, ben basmışım. Ya Allah ya Bismillah dedik ve başlıyoruz.
Sola dönün.
Gelen giden var mı? Sol serbest, sağ serbest değil. Değil. İyi, Allah'tan kaza yapmadık. Duramadım bir an ya. Bu araç mükemmel diyor. Mükemmel olacak tabii. O kadar para verdik. Kemerleri bağlayın diye bir anons çektirelim ya. Ha.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Düz devam edin.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Emniyet kemerini takın gençler. Oyun sesini biraz çoğalttım gençler. Muavin hemen sen aç karınları doyur.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Pardon, doyurma doyurma. Burada oruç tutanlar var. Pardon.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İnşallah ayıp olmamıştır ya. Ramazan ayında ikram yapmayacaktık ama ezan okunduğunda verecektim.
Afiyet olsun.
Ama tutmayan insanlar da vardır. Onlar yemiş olsun. Hava karardığında yarım saat sonra bir ikram daha yaparız. Böylece oruç tutanlar orucunu açmış olur. Kırmızı ışık mı yanıyordu? Hiç fark etmedim ya. Üstadım kusura bakma. Mazot durumu gayet güzel. İstanbul'a daha önce gitmiştim. Baya baya önce arkadaşlar. Oyunun çıktığı zamanlar köprüden falan geçmiştim. Sonradan indirdiğimde İstanbul kurmamıştım. Bakalım İstanbul'da bir değişiklik var mı yoksa aynı mı?
Berat kardeşim, sen İstanbullu musun, Yalovalı mısın?
Sağa dönün.
Neden böyle bir şey istedin mesela? Sezai kardeşimiz vardı. Sezai Aydın. O da ne diyordu? Çanakkale yolculuğu. Van'dan Çanakkale'ye gidelim diyordu. Arkadaşlar yapabilirim aslında ama video sıkıcı gelmezse uzun olur. Ben yani sıkıcı olmasın diye kısa yerleri seçin dedim. Ondan sonra Ahmet Çelik miydi? Evet, Ahmet Çelik arkadaşımız vardı. O da İstanbul'dan Erzurum'a gel kebap yedirim diyordu. Eyvallah, Allah razı olsun. Yemiş kadar oldum, emin ol. Başka kimse var mıydı? Bir bakayım şöyle. Yok, başka da yok. Sizler de arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı buradan sesli olarak okuyorum. Gitmemi istediğiniz yerler varsa söyleyin. Oralara sizler için gitmeye çalışacağım. Dediğim gibi yakın yerler olursa benim için daha iyi olur. Muavin nasıl gidiyor Muavin? Lan Muavin bir günde sen sür de ben bakayım böyle sağa sola nasıl oluyormuş. Hı. Otobüsün dışından sürelim biraz da. Evet, İstanbul'a geldik arkadaşlar. Köprüden geçiyoruz. Köprüden geçmek bayağı pahalı. Ama ne yaparsın işte. Mecburen geçiyoruz. Ateş pahası, ateş, ateş, ateş ediyor. Birkaç defa geçsek bu otobüsün parasını teslim ederiz yalnız anlaşılan şeye, köprüye. Işıklandırma falan da güzel düşünülmüş ha köprüde. Ha, trafik polisi geliyor yine. Beni mi diyor yoksa? Ceza mı yazacaksın bana? Evet. Akşam oldu arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Bir ikram daha bulunalım. Oruçlular orucunu açsın. Hadi bak Muavin. Maşallah Muavin gitmiş hızlı.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Tabi laf vuracağımı biliyor. Onun için gitti.
Afiyet olsun.
Yoksa gitmez. Burada bir yerde şey mi vardı ya? Galatasaray'ın stadyumu mu vardı? Daha önce öyle mi hatırlıyordum ya da yanlış mı hatırlıyorum bilemedim. Buradan sağa gireceğiz. Dönüş yapacağız gençler. Dın tık dın tık dın tık dın tık.
Burası direkt otogara mı gidiyor? Ne yapıyor? Ufak bir kaza. Evet, seni kusturmaya çalışıyorum. Onu söyleyen kişi. Kus bakayım hadi. Kus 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 hadi. Muavin temizler ortalığı. Hadi muavin, şu kusan kişinin etrafını sağını solunu temizle. Yeter ki kussun o ya. Kornaya basalım. Yok, anons verelim. Yolculuk bitti şeyini çekelim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ha, stadyum ilerideymiş.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Vay yavrum vay. Mega şehir işte. Mega şehir olunca böyle oluyor. Şöyle İstanbul'un sağını solunu göstereyim arkadaşlar size. Şurada tünel varmış. Burada Türk Telekom Arena stadyumu varmış. Ben dediğim buydu demek ki. Çünkü sağ tarafta sol tarafta bir yerde görmüştüm çok önce oynadığımda. Ama ne tarafta gördüğümü hatırlayamadım. Bakın bu şehir bile mesela çok yakın birbirine değil mi? Bir 13-14 dakikalık bir videomuz oluyor arkadaşlar. Yani Van'dan işte Çanakkale'ye, ne bileyim Van'dan Erzurum'a düşünürsek gerçekten bayağı bir uzun bir video ulaşacak. Onun için kısa yerleri seçerseniz daha iyi olur. Hem ben sıkılmam hem siz izlerken sıkılmazsınız. Tıt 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 tıt.
Sağdan çıkın.
Aha da çıktım hanımefendi. Şuradan bir sollama yapalım ya. Bunları beklersek biz var ya, evin yolunu yitiririz. Otobüs yol ver bana bak. Lan otobüs. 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 Çok kötü oldu. Ya şuradaki koruyucu demir bizim işimizi bozdu. Öyle bir şey beklemiyorduk biz. Neyse, sağlık olsun. Cana geleceğine mala gelsin derler. Kaç dakikamız var? 10 kilometremiz varmış daha. Evet, metrobüsler çalışmaya başlıyor. Kornayı çalalım da yol versin. Bir yağmur yağsa fena olmaz da. Böyle dedikten sonra genelde yağmur yağıyor. Bakalım bu sefer de yağacak mı?
Hadi yağmur. Seni bekliyoruz ya artık. Yağmur duasına mı çıksak, ne yapsak? Yanlış yerden gitmedim değil mi? Evet, doğruymuş. Mübarek mega şehir ya. Geldi olarak gösteriyordu ama bayağı gittik geldiğimiz yerden sonra. Anında geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç bakalım üstadım kapıyı. Eyvallah. Baş verecektim de vazgeçtim sana. Geç açtığın için. Nerede durağımız? Nerede? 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 Peronlar buradaymış. Maşallah terminal de terminal ya. Yani burayı yapmak da bayağı bir zaman alır yalnız ha. Şuradan gidelim. İstanbul terminaline bir defa gittim. Bayağı bir büyüktü. Yanlış mı gidiyorum lan? Yok, buradan gireceğim, doğru. Al. Evet, seni kusacak mısın diye vuruyorum. Kus hadi, kus da sen de rahatla biz de. Yalnız böyle peron girişim olur ya. Ya gerçekten ya çok saçma bir şey. Dar dar yerler. Tamam, çok katlı olduğundan böyledir. Bence Ankara'nın otogarı buradan güzel. Şuna baksanıza ya. AVM'ye geldik sanki. Şuradan yukarı. Valla otogardan otobüsü park edeceğim yere gidene kadar, perona kadar bir şehir giderdim galiba. Aynen, bir şehir giderdik. Yalova'dan Çanakkale'ye giderdim. Peron nerede? Peron. Evet, peronu gördüm solda. Yavaşlayalım artık. Evet gençler. Böylece videomuzun sonuna geldik. Yolculuğumuz da bitmek üzere gençler. Sizler deyin. Buraya tam olarak park ettiğimizde videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videomu ve oyunu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların seri halde gelmesi için like atıp yorum atmanız yeterli. Ben de sizler için mümkün olduğunca böyle videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar.
Takipte kalın, mutlu kalın diyelim. Ama arabayı park etmem lazım. Arabayı park edemezsem ben park etsene arabayı. Ulan şu arabayı tek hamlede park edemedim ya. Ya niye fark etmez ki, değil mi? Heh.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet gençler, videomuzu bitirmiş oluyoruz. Anons da bitsin, öyle bitireyim.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet gençler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Selametle görüşürüz.